Evet, Alime ile konuştuk. Biraz uzun da sürdü konuşmamız. Teşekkür ediyorum sizlere de. E, bantlarımızı arada izletmiş olduk. E, Alime öncelikle şunu söylememi rica etti. E, sosyal medyada hakkımda yazılan bazı şeyler var. E, hani namusumla ilgili e, bunların doğru olmadığını söyle lütfen dedi. E, burada biz dillendirmedik ama buraya geldiğinde de Anamur'da bazı konuşulanlar vardı. Çocuğun, küçük çocuğun babasının başkası olduğunu söyleyenler vardı. Ben çocuk mevzusuna girmem zaten öyle bir şeyden dolayı. Ee, benim ne Hasan'la ne de bir başkasıyla bir ilişkim olmadı. Ve bunun herkes tarafından bilinmesini istiyorum. İki tane oğlum var. Onların annesi namussuz bir insan değildi. Kim ne derse desin. Lütfen bunu söyle dedi. Ben de söylemek istiyorum. Gerekiyorsa D N A testi de yaptırırım. Her şeyi de yaptırırım. Ee, bunların hepsi dedikodu. Lütfen sosyal medyada e, benim hani namusum hakkında yorumda bulunulmasın e, açıklamasında bulundu. Ee, ikinci olarak da yani o kadar o kadar zor ki bazı şeyleri söylemek. Ee, evet, cinayeti işlediğini itiraf etti ama nedenini savcıya anlatacakmış. Nedenini savcıya anlatacakmış. Ya da polise anlatacakmış. Tek tek şeyi şu, ben çocuklarımı korumak için yaptım. Çocuklarımı korumak için yaptım. Sadece çocuklarımı korumak istiyorum diyor.
İnanmadım ya.
Tek şeyi bu yani. Tek şeyi bu.
Anladım.
Tek söylediği bu. Çocuklarımı korumak için diyor. Ama nedenini anlatmıyor. Yayından sonra anlatacağım dedi. Hepsini dedi. Ama çocuklarımı korumak için diyor.
İnanmadım Müge abla ya. İnanmadım. Kendimiz yapmaz dedim ya.
Hayatım bazen arkaya gidebilir. Arkaya gidebilir.
Bir haftadır inanmıyoruz ya. Bir, bir haftadır.
Ama bak, ama insan bazen...
Müge Hanım akşam Müge Hanım akşam akşam bana da söylemişti, ben Anamur Emniyetine açıklayacağım diye bana da söylemişti akşam.
Ben kime inanacağım?
Yani ama öldürdüğünü söylemedi de ben orada soruşturmam devam etsin diye söylemişti. Hatta şimdi de size söyleyecektim yani.
Ben bir haftadır yanında kalıyorum. İnanmadım ya.
Bir, herkes suçladı.
Hiç inanmadım.
Ben gene suçlamadık. Bak burada da gerçekten zor. Allah, Allah katında dedik.
Şimdi bakın herkes de cani değil yani. Şimdi cani olmak, katil olmak başka bir şey. Ama bir de bazen insan bazı şeylere zorunlu kalabilir ama hala aynı şekilde susuyor. Ona da söyledi. Ama tek söylediği şey şu. Ben çocuklarımın başına kötü bir şey gelmesine müsaade edemezdim. Bir kısmında siz de vardınız.
Evet.
Buyurun.
E, şimdi e, gerçekten e, hani herkesin cinayet işlemesi e, zordur ama bir kadının e, çocuklarının babasına böyle bir eylemde bulunması gerçekten e, çok
Çok ağlıyor, çok üzgün. Kadriye. Dur. Sana yazıyorum.
Çok zor.
zordur.
Çok zor.
Çok zordur. O nedenle evet acınızı anlıyorum. Ee, bir kez daha e, başsağlığı diliyorum.
Çocuklarını çok severdi.
Ama bir
Çocuklarını çok seviyorum.
Çocuklarını çok severdi. Az, az...
savcılıkta Alime'nin de gerekçelerinin ne olduğunu, altta gerçekten çok ciddi bir çaresizlik yatıp yatmadığını e, bilmek lazım. Ha hiçbir cinayete e, hak veremeyiz.
Ya öldürmesine gerekir efendim.
Hiçbir şiddete, hiçbir şiddete hak veremeyiz.
Böyle yapılmasına gerekir.
Ama e, yine de e, iki tane çocuk var.
Biz inanmadık. Bir haftadır ya.
O iki çocuk e, Alime'nin de çocuğu. Dolayısıyla e, hani onları mümkün olduğunca korumak lazım. Onların anneleri hakkında da mümkün olduğunca e, hani çocukları üzmeyecek şekilde konuşmak o çocukların sağlığı için en önemlisi.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.